Başlatıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, e, yine e, Fatih'le beraberiz. Namı diğer Ortega. Bu sektörde her konuda haberi, bilgisi olan çok sevgili arkadaşımız.
Evet.
Sağ olsun e, bizim haberlerimize de kendi kanallarından çok destek veriyor. E, Ortega diyeyim, Ortega olarak çünkü daha çok adın geçiyor. Ortega, nasıl gidiyor hayat? Ne var ne yok?
Yani kendi hayatım açısından aslında güzel gidiyor ama hem dünya hem ülke olarak zor günler geçiriyoruz. Ve bunu da en çok bizim ülkemiz yaşıyor. Onlardan bir tanesi de bizim ülkemiz. Yani konumuz aslında başka bir şey olsaydı. Geçenki videoda da ele aldık. Ben orada olabilecek şeyleri, yaşanabilecek riskleri, sıkıntıları dile getirdim. Keşke olmasaydı ama maalesef yaşanıyor ve daha kötü olmaması için birilerinin bir şey yapması lazım.
Abi nasılsın?
Görüşmedeyim abi.
Bana buraya ad, soyad, plaka, telefon numarası yazabilirsin. Ben irsaliye işleyeyim, sen sadece imzan kalsın.
Tamam abi. Tamam abi.
Evet. E, sen tabii yollardasın, sürekli yollardasın.
Evet.
E, yoğunluğun da var. Çok da fazla tutmak istemiyorum seni. Şimdi bir arkadaşımız vardı. Sen de bu konuya e, belki de tek değinen insan oldun.
Evet.
Yani insan canı her şeyden önemli. Maldan da, araçtan da, şundan da, bundan da.
Tabii ki.
Ee, bir arkadaşımızın Sancak Nakliyat Mardin firmasından bir arkadaşımızı araba çarpmıştı.
Evet.
Mehmet Boy isimli arkadaşımız. Bu arkadaşımızın ne, ne durumda olduğu bilinmiyordu. Ee, bu konuda e, arkadaşlarımıza da haber verelim diye araştırma yaptık ve bir takım bilgilere ulaştık. Seninle ilk önce bunu da paylaşmak istiyorum. Sen kendi kanallarından da mutlaka bunları biliyorsundur.
Evet.
Bu arkadaşımız e, maalesef başından, e, beyninden bir darbe aldığı için bir bölgesi, beyninin bir bölgesi hasarlanmış. Ama Allah'a şükürler olsun ki tedavi olumlu sonuçlanmış.
Evet.
E, dünkü görüşmeme göre bir iki gün içerisinde de toparlanacakmış. E, Moldova e, konsolosumuz Sercan Bey sağ olsun çok ilgilenmiş e, bu konuyla, e, aileyle görüşmüş, ailenin de haberi varmış.
Evet.
Yalnız şöyle bir durum var, bunu belirtmek istiyorum. Sana da bu bilgiyi özellikle seninle paylaşmak istedim.
Ee, arkadaşımızın tabii ailesi Türkiye'ye bir an önce dönmesini istiyor. Yani buradaki e, sağlık e, şey tedavisinin burada devam etmesini istiyor.
Evet.
Bu nedenle de annesi ve babası Sağlık Bakanlığı'na bir talepte bulunmuş. Yazı yazmışlar. Ancak buna cevap henüz gelmemiş. Sağlık Bakanlığı'na da buradan duyurulur. Bu arkadaşımızla ilgili ne yapılabiliyorsa, yani neticede bu bir sağlık helikopter bile her yere ulaş, ulaştırılıyor değil mi? Yani üzerinde e, sağlıkla ilgili bir şey.
Evet. O, o, o konuda böyle yapabiliriz. Şimdi siz anlatırken e, tabii ilk başta oradaki arkadaşlarımızla biz de haber alamıyorduk.
Hı.
E, daha sonra yine sizin kanalınızda öğrendik. E, yani bir o şey yapalım, paylaşım yapalım. Sağlık Bakanlığı'nın mail adresine, CİMER'e, gerekli yerlere olabildiğince herkes mesaj atsın ki gündem olsun.
Aynen. Aynen.
Yani dikkat çeksin, yoksa hani orada arkadaşlarımız hala mesela diğer ülkelerden tırcılar da var. Görüştüğüm yabancı tırcılar da var, şeyler de var. Hani tamam bizimkiler de ilgileniyor ama mesela onlardan duydum. Onların daha çok böyle e, birebir iştirak ettiklerini duyuyorum. Konudan konuya geçer gibi olacağız. Geri bağlayacağım. Mesela yemek konusu arkadaşlar diyor arada bir konsolosluk yemek getiriyor. Ukraynalılar kendi milletine dağıtıyor. Yetkililer bize vermiyorlar diyor.
Evet. Evet.
Şimdi bu sıkıntı yaşanıyorsa arkadaşımız ilk kaza yaptığında hani kendi imkanlarıyla hastaneye götürüyorlar, Moldova tarafına geçiriyorlar. Ondan sonra elçiliğimiz ilgileniyor, Allah razı olsun ama hani daha kötü şey olabilirdi. Hani şu an iyiye gitmesi çok iyi ama alıp geri Ukrayna'ya götürürlerse hiçbir işe yaramaz.
Doğru diyorsun.
Arkadaşımızın Türkiye'ye gelmesi lazım bir an önce.
Kesinlikle.
Onun için de bizim hep bir elden bir şeyler yapmamız lazım.
Aynen, kesinlikle katılıyorum. Ee, dediğim gibi seni çok fazla tutmak istemiyorum. Yani sizin şu anda sektörde o kadar çok sıkıntınız var ki sadece yurt dışı değil yurt içi.
Evet.
Yani e, şimdi burada çok altın çizmekte e, bilmiyorum ne derece doğru ama bu mazot zamları zaten sizleri de perişan, perperişan etti.
Evet.
E, bunu ayrıca konuşalım istersen.
Aynen.
E, şu anda bunu şey yapmayalım. E, konumuz insan hayatı daha önemli. E, ben dün e, Orlivka Limanı'ndaki arkadaşlarla da e, şey limanı diyorum kapısındaki e, bu Ukrayna-Romanya kapısı. Oradaki arkadaşlarla görüştüm. Yani onlar diyorlar ki biz hala burada yüz elli iki yüz araç burada bekliyoruz. Yani bizim işimiz çözülmüyor. Ee, işte efendim söyleyeyim bizden e, Bir dolu e, rüş, rüşvet diyeyim artık, üç yüz dolardan bin dolara kadar paralar isteniyor. Yok belgeleriniz zaten biz günlerce sıralarda beklemişiz.
Evet.
Belgelerinizin tarihi geçti diyorlar. Ee, biz yiyeceğimiz, içeceğimiz hiçbir şey kalmadı. Sen de bağlantı halindesin o arkadaşlarla. Senin yorumun ne olacak?
Valla ben yorumumu aslında dediğim gibi ilk bu videoda sıkıntıları dile getirdim ve o sıkıntılar fazlasıyla yaşanıyor. Hani benim tepkim şunaydı. U N D dedim hani yetersiz kalıyor, zamanda tedbir almasaydı. Ben şunun farkındayım, her şey onların elinde değil. Ama hani nasıl ki biz şoförler olarak mesela yeri geliyor kendi aramızda birleşiyoruz. Hani bir kıvılcım, bir ateş, bir şeyler gerekiyor yani. Ee, yoksa o farkındayız yani. Hani Dışişleri Bakanlığı da U N D'de hepsi uğraşıyor ama şu anki uğraşma hani araba gelir gelir karda durur, park eder, tedbirini almaz. Ondan sonra geri gelir arabaya biner şoför, o tekerin sıcaklığı karı eritir, farkına varmaz. Ondan sonra olduğu yerde badana çeker.
Aynen.
Uğraşır durur. O aracı oradan çıkartır ama canından can gider.
Evet, aynen öyle.
Yani tedbirli olsa, tedbir alınsa, mesela ben orada dedim ki işte Ukrayna askeri bırakmıyor. Ukrayna askeri bırakmıyorsa adamların bir planı var. Demek ki mallara el koyacaklar, tırlara el koyacaklar. Adam bunun planını yapıyor. Hatta birkaç arkadaş bana ya olur mu dedi, öyle el koyma yetkisi yok dedi. Ve ben birebir biliyorum üç tane, dört tane tırın malına el koydular. Benim bildiğim.
Ya,
Çalınan tırlar var diyor arkadaşlarımız. Kaybolan dorseler var. Ve hani Ukrayna'dan çıkınca sıkıntılar bitmiyor. Tamam, Ukrayna'da verdin iki yüz dolar, üç yüz dolar, neyse bin dolar çıktın. Romanya'da, Moldova'da, Bulgaristan'da ya zaten fırsatçı gibi. Yani şey düşünün, Avrupa Birliği'ni safari ortamı gibi düşünün. Biz Türk şoförlerinde böyle bir ceylan gibi düşünün. Böyle Avrupa Birliği sınırından girdik mi aslanlar, kaplanlar, sırtlanlar, çakallar bizi hani kaçıyoruz oradan bu, bu tarafa kaçıyoruz.
aynen.
Biri yakalıyor yani.
Çok doğru söylüyorsun. Bu ben söyleyecektim. Sen e, önce e, davrandın, çok da e, iyi oldu. Çizdi, altın çizdiğin konu. E, yani bu e, mallara el konulması meselesi. E, bu her zaman söylediğim gibi bu bir savaş ortamı.
Evet.
Savaşta savaşta ancak milletine güvenirsin, devletine güvenirsin. Güveneceğin başka hiçbir şey, yazılı bir şey yok. Yani yazılı, çizili, anlaşma, şu bu yok. Yani devletin seni oradan, yani Tabii ki ellerinden geleni yapıyorlar ama o seni kurtaracak olan devletin.
Evet. Ama
Şöyle bir şey de var. Yani araçları bırakın. Yok dorseleri bırakın. Tamam ama e, bu <laughs> yani e, insanın ekmek ekmek teknesi.
bırakamıyorsun. Bırak, bıraksalar da
Yani e, bunu yapmak o kadar kolay mı? Nasıl olacak o?
bıraksalar da çıkamıyorlar. Yani ben o zaman da dile getirdim.
Evet.
Hani orada arkadaşlarım şu an resmen esir tutuluyor yani.
Evet.
Belki günde dört beş araç çıkartıyorlar diğer kapılardan. Transit geçiş yapan araçları da bırakmıyorlar. Onları da tutuyorlar. Ha şunu söyleyeyim şimdi savaş ortamı yiyecek kalmamış. Biz yağmalıyoruz, el koyuyor diyoruz ama şimdi onlar da kendince haklı, ne yapacak? Evde yiyecek ekmek kalmayınca, yemek kalmayınca savaş ortamı bulduğuna saldıracak.
İşte savaş diyoruz yani.
Yarın bir gün arkadaşımıza zarar gelirse ne olacak? Ha?
Evet.
Putin tam strateji adamı. Adam Kiev'di, oraydı, buraydı uğraşırken niyeti bu taraftan Odessa Limanı. Harkov'u aldı en son. Ben o zaman da söyledim. Size de böyle ara sıra konuşurken de anlatmıştım. Şimdi en son Odessa Limanı kaldı.
Evet.
Hani müzakereydi, öyleydi, böyleydi uzatıyor ama zararı yine insanlar çekiyor.
Kesinlikle öyle. Yani e, ben burada ne Ukrayna, ne Rusya, ne Avrupa Birliği, ne Amerika. Hiçbirinin insani bir yaklaşım sergileyerek, bak bütün kar- karşı taraflardan da bahsediyorum.
Evet.
E, bir mücadele sergilediğine inanmıyorum. Burada hesaplar çok başka, hesaplar çok büyük olan e, bu e, sürecin içerisindeki zavallı insanlara oluyor, halka oluyor.
Tabii ki.
E, bizim insanımız onun insanı fark etmez. Rus'u, Ukraynalısı, Türk'ü fark etmez. Bu insanlar burada çatır çatır ziyan oluyorlar. Yani biz güçlü devlet olarak biz kendi milletimizi korumakla yükümlüyüz kardeşim.
Yani
Masada ne hesabı yaparsan yap.
yani korumakla yükümlüyüz. En büyük sıkıntımız can güvenliği. Arkadaşlarımız, abilerimizle konuşuyoruz. Diyor dorsenin altına saklanıyoruz diyor. Hani artık kimi diyor ki artık alıştık bomba seslerine diyor.
Evet.
Yemek sıkıntısı on beş gün oldu hemen hemen. Hani insanları kaç gün erzak alıyor?
Aynen.
Zaten herkesin ekonomik durumu belli. Seferlik alıyor çoğu zaman. Ha bu makarnası varsa e, tüpleri bitti.
Kesinlikle.
Dedim ki Ukrayna ile Rus askerlerin arasında kalacak şoförlerimiz. Geçen paylaşımını yaptık yine. Rus'la Ukrayna tankı birbirine mücadele ederken bizim Türk aracımız zarar görüyor.
Kesinlikle. Yani bizim şu dakikada yapabileceğimiz tek şey Ulaştırma Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Cumhurbaşkanımız, U N D yetkilileri, herkes lütfen bir araya gelsin, bir konsültasyon yapsın, bir şey yapsınlar, yani bir, bir çözüm bulsunlar ya.
Kamuoyu oluşturulmuyor. Kamuoyu
Bu insanlar burada ne, kendi kaderlerine terk edilemez.
oluşturulmuyor yani. Yani laf, evet. Şimdi e, internette sıkıntı var. Bazen böyle lafınızı kesiyor gibi oluyor mu?
Hı.
Hani kes arada şey oluyor.
Yok yok estağfurullah, gir tabii ki.
Ondan dolayı yani bakıyorum geçmiş hani haberlere bakıyorum, takip ediyorum. Şoförlerle ilgili ne yapılmış? Birkaç yerde kanalda yapılmış ama zaten yarısında diyor ki bizim burada sıkıntımız yok diyor, bilmem ne diyor. Belki savaşın ilk günleri şey yap, olan şeylerdi. Ama şu güne geldiğimiz zaman hani insanlar şunu diyebilir ya, oturduğunuz yerden konuşması kolay.
Görüntüler.
Ben yaşadım. Ben kendim yaşadım yani. Irak'ta yaşadım. Ya o zaten mermilerin şeyin arasında kaldığınız zaman ne bileyim veya iki çatışmanın ortasında kaldığınız zaman benim arabamın ön tarafına kurşun gelmişti. İnsanlar ölmüş sağda solda, kimi ölülerin üzerinden geçiyor. Adam Irak'ta geldi ya, cebinden tomar tomar dolar çıkarttı.
Yaşayan bilir.
Bana diyor su ver diyor.
Evet. Evet.
Yani işte yaşayan bilir. Oradaki arkadaşlarımız da yani e, elinden tabii güvenli bölgede olanlar da var. Savaş ortamında ne kadar güvenli olabilirsin? O da var. Hani gün geçtikçe artık iyice tehlike büyümeye başladı. Tehlikeyi bırakın artık hani hani vuruldular, vuruldular onları düşünmüyoruz. Açlık, hırsızlık. Ya yarın bir gün vuracaklar belki, bıçaklayacaklar.
Evet.
Ya her şey yaşanabilir.
Allah korusun.
Çünkü şey ortamı, bu sıkıntı sadece Ukrayna'da yaşanmıyor dediğim gibi. Diğer ülkelerde de yaşanıyor. Hadi Ukrayna'da savaş var. Sözümüz geçmiyor, sazımız geçmiyor. E diğer ülkelerde geliyor, Bulgaristan'a geliyor. Bulgaristan'da bile bir sürü sıkıntı çıkartılıyor. Hani bütün devletlerle anlaşıldıydı. Hiçbir yerde sıkıntı olmuyordu. Geçişler sağlanıyordu.
Evet. Vallahi
Tamam illegal çalışıyordum ama Hollanda'dan iki günde ben Türkiye'ye geliyordum.
evet.
Ama şu an Romanya'dan bir haftada on günde geçemeyen araçlar var. Yani söyle, söyleyecek çok şey var. Ben de lafı fazla uzatmayayım ama e, gündemimiz çok yoğun olduğundan dolayı şoförleri, orada kalan şoförlerimizi, meslektaşlarımızı kimse gündemine almıyor.
Ama onların da bir aileleri olduğunu unutmayalım. Yani sadece oradaki insanlar yaşamıyor bunu.
Kesinlikle çok haklısın. Dediğin gibi konuşacak çok şey var. Ama en azından biz şurada şunun altını çizelim. Kaza geçen arkadaşımızla ilgili bilgiyi verdik. En azından iyi olduğunu öğrendik.
Evet.
Hala bölgede maalesef mahsur kalmış olan şoför arkadaşlarımız var. İlgililerin bununla ilgili bir şeyler yapmasını da rica ediyoruz, yalvarıyoruz, <laughs> yani diliyoruz.
Yani ne yapalım? Dorsenin üstüne çıkayım, kendimi mi yakayım, bir şey mi yapayım, gideyim Kapıkule'nin kapısında şey mi yapalım, ondan sonra veya köprüyü mü kapatalım?
Allah korusun.
İlla böyle şoförlerin sıkıntısını dile getirmek için, oradaki mağduriyetlerini dile getirmek için ondan sonra adımız hayduta çıkıyor, eylemciye çıkıyor ama sesimizi duymuyorlar.
Estağfurullah. Yok. Duyacaklar, duyacaklar. Biz yine her zamanki gibi e, çok efendi insanlarsınız. Ben sizi çok yakından tanıyorum. Çok da yakından da temasım da var, görüşmelerim de var.
Evet.
E, her insanın delirdiği anlar olur. Hepimiz için böyle. E, yani ya
Hasta olan abilerimiz var. Yani rahatsız olan abilerimiz var. Ya bunların ilaçları var, şeyleri var.
evet.
Konsolosluk diyor tamam yemek getiriyor diyor. Arada diyor bir şey erzak yardımı oluyor diyor arkadaşımız. Ama bize ulaşmıyor diyor. Belki ulaşan arkadaşlarımız da vardır. Göstermelik veriyorlardır. Ama orada bir sürü insan var.
Evet. Konsolosluk da bunu, bu söylediklerimizi duysun, ilgililer duysun. Cevap vermek isteyen de lütfen bizim kanalımız açık. Ortega'ya da ulaşabilirsiniz. Ee, zaten e, onun da zaten e, çok etkili bir kanalı var. Ee, bizim de kanalımız üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Ee, ne söylemek istiyorsanız, ne mesaj vermek istiyorsanız biz bu kanaldan devlet yetkililerine sesleniyoruz, veririz. Ortega çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben size teşekkür ediyorum. Valla zaten e, söyleyeceklerimizi söyledik ama en önemli konu e, oradaki arkadaşımız birkaç güne kadar taburcu olan, olacağı söyleniyor. Bu konuda bir paylaşım yapalım. Gerekli e, nereye mesaj atılması gerekiyorsa orada bir gündem oluşturalım. Yani arkadaşımız hiç olmazsa o gönül rahatlığıyla buraya gelsin.
Evet. Vatanına dönsün.
Ailesi yuvasına dönsün diyoruz. Çünkü beyninden zarar almış şeyde.
Evet.
Zaten vuran kaçmış, yakalamışlar, öyle geri salmışlar. Çok bir işte ne yapacak bir de?
Evet, evet.
Zaten adam savaşta. Ben teşekkür ediyorum size.
Yani söyleyecekler bu kadar.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Allah yardımcın olsun, yolun açık olsun, dikkatli git. Uykunu ihmal etme, sağlığını ihmal etme.
Sizlere de kolay gelsin.
Çok da sinirlenme.
Ya işte hani arkadaşlarımız beraber yol gittiğimiz, beraber yeri gelip kavga ettiğimiz, yeri gelip sevindiğimiz arkadaşlarımız yani orada yemek yiyemiyor, su bulamıyor, yani ilaç bulamıyor. Hadi nasıl rahat edebileceksiniz?
Doğru, haklısın, haklısın. Allah yardımcınız olsun Ortega. Görüşmek üzere.
Yani mesela yolda böyle bazen şey yapıyorlar da kiminin anası ölüyor, geliyor, sarılıyor, ağlıyor, kiminin çocuğu oluyor, beraber halay çekiyoruz, kiminin şey Bulgaristan'da bir abimizin oğlu şehit olmuştu.
Allah korusun.
Mesela onun haberi veya bir arkadaşımızın babası ölüyor, onun ölümü haberini sen vermek zorunda kalıyorsun.
Allah rahmet eylesin. Ha.
İyisini kötüsünü hep beraber yaşıyoruz yani orada. Yani biz ayrı bir aileyiz.
Kesinlikle öyle.
Ha, tabii bu şeyler yaşanınca da duramıyoruz yani.
Evet. Allah yardımcınız olsun.
E çünkü yarın ben gideceğim oraya. Yarın belki öbür abim gidecek, öbür dayım gidecek, öbürü gidecek. Yani yine bizden şoförlerden biri gidecek. Biz gideceğiz.
Doğru.
Oradaki sıkıntıları ben dile getirmezsem kim dile getirecek?
Allah senden razı olsun.
Ortega ismi olduysa şoförlerin desteğiyle oldu. Yani bizim de borcumuz, görevimiz budur zaten. Olsa da olmasa da bunu yapmak zorundayız. Size de teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Allah yardımcınız olsun. Hoşça kal.
Cümlemizin inşallah. Kolay gelsin.
Sağ ol.